Merhabalar. Ee, ilk külleme zeytin denememiz. Ee, Edremit ve Trilye'yi kırma olarak yapıyoruz. Ee, çizmeyi kendimiz de çok tercih etmediğimiz için biraz da zahmetli. Ee, kırmayı makineye sokuyoruz. Makine kırıyor. Çizme için e, elle yapmak gerekiyor. Bu sebepten tercih etmiyoruz. Kırma yapıyoruz. Ee, Edremit ve Trilye'yi. Ancak şu an domat e, cinsi zeytinlerimiz için külleme yöntemini denedik. Bu da e, doğal bir yöntem. E, zeytin ve meşe e, odun külünden çamur bulamaç yapıp zeytinlerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Acılığı çıktığında e, yıkayıp temizleyip limon ve tuz e, ekşi suyunu hazırladığımızda e, rafta bir süre daha bekleyecek. Kontrol edeceğiz. Acılığı tamamen yemeğe e, çıktığında, acılığı tamamen çıktığında yemeğe hazır duruma geldiğinde satış için stoklarımıza koyacağız. E, şimdiden e, bu zeytini de deneyen, deneyecek olan müşterimize afiyet olsun. Sağ olun.